Oht o monedekur sonun ağa da var. Sen sonun ağa benim inen ölümüne var mısın? Varlığın yokluğunda oğlum da var var. Varlığın da var. gel benim inen ele var mısın ulan? Tezemiz olmasın ne yeter Eskimiz yeter bir dal odulmasak bacağımız tütenler. Atım kişle güller horuzun ter Benim var mısın Atın kişnemezse güller horuzun ter Sen benim inenin var mısınlar. Ahahahah Değiştir Ahahahah mı Ali? Değiştir değil mi? Değiştir, Değiştir abi Değiştir değil oh, oh, oh. <laughs> kurban oldukum kentin hep Ulan gel ben şu yazıyı bürküseme Hüseyin'e Ulan kurban oldukum kentin şu o yazı bir gün sen oku sen ey, Ne de ne belli ne de ver ne Felek geldi bu halı bir gün sen de oku ne? Salı, ne, sen Zalım sığın adam sığın sığın adam Dedi sığın adam Ne de ne, ne de ver ne, Yelda bu kalıyı bir gün sen dokuz sene felek sağ olsun adam, felisin adam. Dağlar gönül boyu bonaldan var, gözlerim kurmaz bu kalı yaşta var. Yorgalım dikenden yastığım taştan işte felek ya da bu yatahta bir gün sen oyursan E zalimsin adam Demesin adam güzel, Hadi asıl Bilirsem kız olturan yay ettin Eller dövdü sen karşıma seyrettin Yerlerim az mı bir de felç ettin Kula gel da bu dizin mürgün Sen yeri sana Öf <laughs> öf <da mısın gülüyor> işte o işte, i̇şte işte bu <laughs> Sen adam Hadisin adam Yereleri mazmı bir de felç ettin ola gel da bu dizin mürgün Sen yeri sana Zalımsın adam Gidemem <laughs> get, get. abi Şunlar <laughs>